Merhaba değerli izleyenler, Bülent Gerenler kanalına hoş geldiniz. Teknoloji ve bilgi dünyasından her şey, hedef bilgi toplumu nokta com'un katkılarıyla sizlerle buluşuyor. Bugün, Lenovo'nun yeni ikisi bir arada Windows tableti olan Lenovo Erazer S yüz otuz U detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu cihaz, taşınabilirlik ve işlevselliği bir araya getirerek hem tablet hem de dizüstü bilgisayar deneyimi sunuyor. Üstelik oldukça uygun fiyatlarla. Hadi gelin, bu yeni modelin sunduğu olanaklara birlikte göz atalım. Ekran, on üç inç üç K I P S dokunmatik ekran. Lenovo Erazer S yüz otuz, on üç inçlik büyük bir ekrana sahip ve bu ekran üç bin çarpı iki bin piksellik çözünürlük sunuyor. üç K çözünürlük, videolar izlerken ve grafik yoğun işler yaparken daha net bir görüntü deneyimi sağlıyor. I P S L C D teknolojisiyle renkler oldukça canlı, her açıdan izlediğinizde görüntü kalitesinde herhangi bir kayıp yaşamıyorsunuz. Ayrıca ekran, T Ü V Rheinland sertifikasına sahip, yani mavi ışık yayılımı azaltılmış ve göz sağlığınızı koruyan bir ekran. dört yüz yirmi nit parlaklık seviyesi ise bu ekranı dış mekanlarda da rahatlıkla kullanabilmenizi sağlıyor. Yüksek parlaklık, özellikle gün ışığında ekranı net bir şekilde görmenize olanak tanıyor. Cihazın performansı Intel N yüz ve D D R beş RAM. Bu tablet, Intel'in giriş seviyesi işlemcisi olan Celeron N yüz ile güç alıyor. dört çekirdekli ve dört iş parçacıklı bu işlemci, günlük kullanım için yeterli performans sunuyor. Özellikle internette gezinme, ofis uygulamaları kullanma gibi işlemleri rahatlıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayrıca işlemcinin üç nokta dört gigahertz'e kadar çıkabilen turbo frekansı, birden fazla uygulamayı aynı anda açarken tabletin performansını artırıyor. Lenovo Erazer S yüz otuz, sekiz gigabayt ve on altı gigabayt seçenekleriyle D D R beş RAM sunuyor. D D R beş, geleneksel D D R dört'e göre daha yüksek hız ve verimlilik sağlıyor. Bu da tablette çoklu görev işlemleri artırıyor ve daha hızlı veri işleme kapasitesi sunuyor. Depolama alanında ise iki yüz elli altı gigabayt veya beş yüz on iki gigabayt S S D seçenekleri mevcut. S S D teknolojisi sayesinde veriler çok hızlı bir şekilde yükleniyor ve cihazın açılışı oldukça hızlı. Tasarım ve yapı kalitesi. Erazer S yüz otuz, sadece güçlü özellikleriyle değil, aynı zamanda şık ve modern tasarımıyla da dikkat çekiyor. Metal kasa, premium bir ürün oluşturuyor ve cihazı sağlamlaştırıyor. Sadece yedi yüz altmış sekiz gramlık ve on nokta yedi milimetrelik ölçülerde olması sayesinde taşıması son derece kolay. İnce ve hafif yapısı, cihazın her yere rahatlıkla taşınabilmesini sağlıyor. Klavye ve kullanım deneyimi. Lenovo Erazer S yüz otuzun en dikkat çekici özelliklerinden biri, hafif ve çıkarılabilir akıllı klavyesi. Klavye, makas tarzı bir mekanizmaya sahip ve bu da tuşlara basmayı daha rahat hale getiriyor. Ayrıca, masaüstü yüzeyi ve kısayol tuşları ile verimli bir iş dağılımı elde edebiliyorsunuz.
Bu özellikler, tabletinizi bir dizüstü bilgisayar gibi kullanmanızı sağlıyor ve böylece hem tablet hem de dizüstü bilgisayar avantajlarını aynı anda sunuyor. Bağlantı seçenekleri ve iletişim. Erazer S yüz otuz, modern bağlantı seçenekleriyle donatılmış. Cihazda bir adet tam fonksiyonlu U S B Type-C bulunuyor. Bu port sayesinde video çıkışı alabilir, cihazınızı şarj edebilir ve diğer cihazlarla bağlantı kurabilirsiniz. Bunun dışında iki adet U S B üç nokta sıfır portu, bir üç nokta beş milimetre kulaklık vakı ve başka bir U S B Type-C portu da yer almakta. Bu geniş bağlantı seçenekleri, cihazın çok yönlülüğünü artırıyor ve farklı cihazlarla uyumlu olmasını sağlıyor. Kablosuz bağlantı tarafında ise Wi-Fi ve Bluetooth dört nokta iki desteği bulunuyor. Hem internet bağlantısı hem de cihazlar arası iletişim oldukça hızlı ve güvenilir. Pil ömrü ve şarj süresi. Lenovo Erazer S yüz otuz, beş bin miliamper saat batarya kapasitesine sahip. Bu, size tek bir şarj ile altı yedi saatlik kullanım süresi sunuyor. Bu sayede gün boyunca veya seyahat halindeyken cihazınızı rahatça kullanabilirsiniz. Üstelik P D hızlı şarj desteği sayesinde U S B Type-C portu üzerinden hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Kamera ve ses sistemleri. Lenovo Erazer S yüz otuz, video görüşmeleri için uygun donanımla geliyor. Cihazda bir megapiksellik bir ön kamera ve beş megapiksellik bir arka kamera yer alıyor. Bu kameralar, özellikle günlük video görüşmeleri ve fotoğraf çekimleri için yeterli performans sunuyor. Ayrıca çift hoparlör sistemi de cihazda, müzik dinlerken veya film izlerken tatmin edici bir ses kalitesi sağlıyor. Fiyat ve kullanıcı kitlesi. Lenovo Erazer S yüz otuz, fiyatıyla oldukça cazip bir seçenek. sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama sunan model iki bin sekiz yüz doksan dokuz yuan, üç yüz doksan altı dolar, on altı gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt depolama sunan model ise üç bin yüz doksan dokuz yuan, dört yüz otuz altı dolar fiyat etiketine sahip. Bu fiyatlar, sunulan özellikleri göz önünde bulundurulduğunda oldukça geniş kapsamlı. Sonuç olarak, Lenovo Erazer S yüz otuz, taşınabilirliği, şıklığı ve güçlü teknik özellikleriyle dikkat çeken bir ikisi bir arada Windows tableti olarak öne çıkıyor. Özellikle günlük işler ve hafif multimedya kullanımı için mükemmel bir seçenek. Hem tablet hem de dizüstü bilgisayar deneyimini bir arada sunması, onu çok yönlü bir cihaz haline getiriyor. Eğer fiyatı uygun, taşınabilir ve güçlü ikisi bir arada Windows tableti arıyorsanız, Lenovo Erazer S yüz otuz tam size göre. Her beğeni, bizim için bir alkış demek. Yeni teknolojileri keşfetmeye devam ediyoruz. Bu yüzden takipte kalın ve kendinize iyi bakın. Unutmayın, hayallerinizin peşinden koşmaktan asla vazgeçmeyin. Hoşça kalın.